Pençe Kilit Harekatı bölgesinde bir üst bölgemize sızmaya çalışan hain teröristlerle çıkan çatışmada şehit olan askerlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Millet olarak dün olduğu gibi bugün de terörle mücadelede kararlılığımız sürecektir. Şehitlerimizin kanı yerde kalmadı, kalmayacaktır. Tüm şehitlerimizin ruhu şad olsun. Filistin'de üç aya yakın bir süredir devam eden soykırımın bir an önce son bulmasını temenni ederken, Kudüs'ün özgürlüğüne kavuşacağı, soykırımın, zulmün, insanlık dışı sürecin son bulacağı gün yakındır diyor. İsrail'in yaptığı bu zulmün yanına kalmayacağını, tarihin göstereceğini çok iyi biliyoruz. Dün olduğu gibi bugün de Dünya beşten büyük çıkışıyla dünya mazlumlarının sesi olan Cumhurbaşkanımız, Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın yolunda Türkiye Yüzyılı'nda birlikte ilerliyoruz. Şerefli Koçhisar'a hizmet için göreve başladığımız günden bu yana var gücümüzle çalışıyoruz. Bu alandaki gayretimiz ve çabamız artarak sürmektedir. Merkezi hükümetteki bakanlarımızla, milletvekillerimizle, teşkilatımızla, ilçemizdeki kamu kurum ve kuruluşlarla birlikte son derece uyum içinde şerefli Koçhisar'ımız için elimizden gelenin fazlasını yapmaya gayret ediyoruz. Cumhurbaşkanımız, Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan önderliğinde Türkiye Yüzyılı'nda şerefli Koçhisarlı olarak yerimizi almanın gururunu birlikte yaşıyoruz. Bugüne kadar yaptığımız hizmetleri şüphesiz ki bize bu görevi layık gören şerefli Koçhisarlı hemşerilerimizin destekleriyle başardık. Yeni yılda da başarmaya devam edeceğiz. Bu vesileyle bir yılı geride bıraktığımız bu günlerde yeni yılın ilçe halkımıza, başkentimize, ülkemize ve tüm insanlığa huzur, refah ve başarı getirmesini dilerim. Saygılarımla Memiş Çelik, Şereflikoçhisar Belediye Başkanı.